Renderforest.com.
Evet, bugün Kayseri Pınarbaşı ilçesindeyiz. Tabii Pınarbaşı kadim bir şehir, kadim bir ilçe. Hakikaten Türkiye'de Pınarbaşı'nı bilmeyen yoktur. Pınarbaşı hem yetiştirmiş olduğu siyasetçileriyle hem bürokratlarıyla, dolayısıyla Türkiye'nin sürekli gündeminde olan bir ilçe. Bugün de Pınarbaşı'ndayız. Pınarbaşı'nda çok kıymetli belediye başkanımız Deniz Yağan Bey ile beraberiz. Tabii başkanım ilk dönemi, hatta ikinci defa seçildi diyelim. Çünkü seçimler burada tekrarlandı. Tekrarlandıktan sonra yine halkın büyük teveccühü ile tekrardan seçildi. Gelir gelmez hemen çalışmalara başladı. Projelerini hayata geçirmeye başladı. Değerli başkanım, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tabii Pınarbaşı'nda neler oluyor? Ne gibi çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz? Ne gibi faaliyetler yürütüyorsunuz? Şu anki Pınarbaşı Belediyesi'nin durumu nedir efendim?
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz. Sizin de buyurduğunuz gibi 31 Mart seçimlerinde 324 oy farkla almış olduğumuz seçim bir siyasi kararla iptal edildi. Akabinde 2 Haziran seçimlerinde halkın iradesinin önüne geçilemeyeceğini göstermiş oldu. İkinci defa seçtiler. Biz de tabii seçildikten sonra Pınarbaşı için hizmetlerimize başladık. Tabii ki doğalgaz çalışması vardı. Doğalgaz çalışması da şu anda ana hatları bitti. Netice itibariyle şu anda aboneliklerle ilgili kayıtlarımız da başladı. Fakat Pınarbaşı'nda işte biraz sıkıntılarımız var. Şu anlamda sıkıntılarımız var. Borcumuz 63 milyon civarında bir borcumuz var. Artı öz kaynağımız yok. Bir de 35 yılın vermiş olduğu bir şeyle bizim hizmet yapmamızı, hatta daha doğrusu seçilmemizi bilene hala içselleştiremediler. Bundan dolayı da bazı engeller oluşturmaya çalışıyorlar. Fakat zamanla biz onların hepsini aşacağız. Biz buraya halkımız için, onlara hizmet için geldik. Emin ol onların bu yapmış oldukları engellemeleri de hepsini aşacağız. Halkın hizmetini en iyi şekilde yapmak için çaba sarf ediyoruz. Tabii bu seçim sürecinde bizim Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Mansur Başkanımızın çok büyük destekleri oldu. Sağ olsun geldi bizim burada mitinglerimize katıldı. Et süt entegre tesisiyle ilgili bize bir söz vermişti. O sözünün arkasında olduğunu da sonradan gittik kendisiyle tekrar bu konuları konuştuk. Sağ olsun aynı sözünün arkasında olduğunu daire başkanlarını çağıraraktan Pınarbaşı'yla ilgili et süt entegre tesisinin projelerini inceleyin, yerinde görün, gidin bakın diye onları da yönlendirdi. Onun haricinde Zeydan Başkanımız asfalt plenti sözü vermişti. O da aynı hakeza sözünün arkasında olduğunu, hatta bundan 4 hafta öncesinde de Görkemli Hatıralar Adana'ya gitmişti. Orada Serhan Asker Bey'in de programında o da teyit etti. Biz de şu anda belediyemize bir taş ocağı tahsis ettik. O taş ocağıyla bir de ayrıyeten asfalt plentinin kurulacağı bir alan vardı. Onu da şu anda projelerini yapıyorlar arkadaşlarımız. Onlarla birlikte Zeydan Başkanımıza da gideceğiz. Zeydan Başkanımız da sağ olsun sözünün arkasında olduğunu. Çünkü asfalt plentinin kurulduğu yerde satın almayla asfalt olmayacağını, ondan dolayı da taş ocağının kendimize ait olması gerektiğini göz önünde bulunduraraktan taş ocağını da şu anda bünyemize katmış bulunuyoruz. Diyeceğim, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız verdikleri sözlerin arkasında, biz de onlarla el ele verip hep birlikte Pınarbaşı için yatırımlarımızı, projelerimizi hayata geçirmek için çalışıyoruz. Böyle.
Ben de tabii onu oraya gelecektim.
Evet.
Aslında seçim satında, o seçim sürecinde hem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hem Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar başkanların size ciddi sözleri vardı bu manada.
Evet.
Desteklerini esirgemeyeceklerini ve destek vereceklerini söylemişlerdi. Siz de gelinen son noktayı açıklamış oldunuz.
Evet. Aynı.
Tabii biz de umut ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde Pınarbaşı'nda bu tür yatırımlar, bu projeler hayata geçer.
Tabii ki.
Sizin şu an Pınarbaşı Belediyesi'nin yürütmüş olduğu faaliyetler nelerdir? Yoldur, park bahçedir, altyapıdır, sosyal faaliyetlerdir.
Şimdi evet.
Buna benzer çalışmalar.
Altyapıyla ilgili de işte Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun Memduh Bey'den de destek aldık. Bizim parke fabrikamız, parke üretim tesisimiz arızalıydı. Onun arızasını giderdik. Tamiratını, tadilatını yaptırdık. Kum ocağına borcumuz vardı 4 milyon 900 bin lira gibi. O borçları işte en azami şekilde 700-800 bin liraya kadar düşürdük, ödedik. Kum ocağından kum almaya. Yalnız bu arada işte çimentoya gücümüzün yetmediğini söyledik. Sağ olsun Memduh Başkanımız da çimento desteğini kendisi vereceğini teyit etti. O şekilde şu anda parke üretmeye de başladık.
Bir 20-25 bin metrekare şu anda parke üretimimizde olmuş durumda. İşte bu bozulan yerlerle ilgili biz daha öncesinde ilk doğalgaz çalışmaları başladığında karayollarından haftada bir araba, iki araba asfalt alıyorduk. Çünkü oraları tekrar kapatmak zorundaydık. Yapılan sözleşme de belediyeye ait olaraktan yapıldı doğalgaz şirketiyle. Ama orada bir gene siyasi girişimlerle netice itibariyle bürokratlara baskı yapılaraktan o asfaltlarımız engellendi. Birkaç defa bunu dile getirdik. Büyükşehir Belediyesi'ne intikal ettirdik. Vali Bey'e intikal ettirdik. Onlar da sorunun çözüleceğini söylediler. Fakat bir türlü çözülmedi. Yani bu nedir? İşte hizmet yapamamamız için belli bir siyasi gücü de kullanıyorlar. Bürokratlar üzerinde o baskıyı kuruyorlar. Ama şimdi biz çözüm olaraktan baktık asfalt alamıyoruz. Parke üretim fabrikamızda o parke için karmış olduğumuz harçlarla şimdi beton döküyoruz aynı o kanallara. Çünkü halk toz toprağın içinde, esnafımız, ne bileyim vatandaşımız sıkıntı yaşıyordu. Çözüm olaraktan onu bulduk. Tabii ki masraflı oluyor. Pınarbaşı'nın da o masrafı kaldıracak şu anda bütçesi de yok. Bir sürü borç var. Öz kaynağımız yok. Onunla ilgili çalışmalarımız da o şekilde şey diyor. Haricinde de temizlik işlerinde olsun, ne bileyim şeyde sağ olsun ilgili arkadaşlar, ilgili birimler o çalışmalarını da yapıyor. Şu anda elimizden geldiği kadarıyla hizmet vermeye çalışıyoruz ama yeterli mi? Değil. Çünkü o bütçeye sahip değiliz. Sıkıntılarımız var ama zamanla onların hepsini aşacağız. Bir öz kaynak yaratmaya da çalışıyoruz.
Öz kaynak yaratmaya çalışıyorsunuz şu an anladığım kadarıyla.
Şey olaraktan hazineye ait olan arsalardan, arazilerden yazışmalarımızla, milli emlakla görüşmelerimiz var. Ayrıyeten bu devlet su işlerinin kamulaştırmış olduğu alanlarla ilgili girişimlerimiz var. Karayollarının mesela kamulaştırdığı alanlarla yol boyunda oralardan yani arsa temin etmeye çalışıyoruz. Öz kaynak yaratmak için çaba sarf ediyoruz.
Durmadan çalışıyoruz diyorsunuz.
Durmadan çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.